Merhabalar dostlar, arkadaşlar. 7 Mayıs 2025 tarihinde RSI değerine göre aşırı satım bölgesinin bile en dibinde yer alan hisseleri şöyle hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar, RSI 30 değerinin altında olan hisseler aşırı satım. Yani teknik olarak aslında çok fazla değerinden çok fazla düşmüş hisse demek. Ama teknik olarak arkadaşlar bakın bilanço olarak değil, yani temel analiz olarak değil. Onun dışında aracı kurumlarına göre, haberlerine göre çok düşmüş hisse diyemiyoruz arkadaşlar. Sadece teknik olarak parametrelere göre aşırı derecede satılmış, gereksiz köpüğü, yani dipten en diplerde yer alan hisseler diye düşünebileceğimiz hisseler arkadaşlar. Ama teknik olarak bakın arkadaşlar, bunu hani piyasadaki gerçeklikle örtüşmeyebilir. Bunu özellikle söylemeye çalışıyorum. Şimdi burada baktığımız zaman en düşük RSI değerine sahip Oyak Çimento olarak karşımıza çıkıyor. 21.07 RSI değeri. Arkasından Beşiktaş Futbol Yatırımları AŞ 21.73 ki arkadaşlar bu biliyorsunuz ki bedelli açıklamıştı geçen haftalarda. Aygaz 24.06, Dioboya 24.07, Türk Traktör 24.22, Tüpraş 25, Manas Enerji 25.69, Lokman Hekim 25.89, Vestel 26.90, Dinamik Isı Makine 27.02, Şeker Yatırım 27.35, Burçelik arkadaşlar 27.38, Trabzon Liman İşletmeci de 27.79 diye devam ediyor. 30'un altı arkadaşlar hepsi, bunların hepsi tamamen aşırı satım bölgesinde olan, tabi burada en dipte olanlar ilk sırada yer alanlar arkadaşlar. Peki aşırı alım bölgesinde olan, yani gereksiz alım bölgesinde olan en tepede arkadaşlar yaklaşık 2 haftadır yer alan Turex gözüküyor 96.77 arkadaşlar. Neredeyse ömrü billah göremediğimiz değerler arkadaşlar. Çünkü birçok hisse burayı görmeye nasip olmuyor. Ve patronlar demeyeyim, hakim ortaklar satmasına rağmen bakın arkadaşlar son 5-6 gündür yanlış hatırlamıyorsam haber gönderiyorlar. Böyle azar bozar da değil. 1-2 milyon lot değil arkadaşlar. 10 milyon, 15 milyon adamlar satıyor. Bakın haberiniz olsun. Buradan dikkatli olmanızda fayda var. Elinde olanlar tedbirli olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü aşırı derecede alınmış arkadaşlar. Grafiğine bakarsanız kendiniz de göreceksiniz. Adamlar neredeyse 2 ay boyunca sürekli yeşil yaktılar arkadaşlar. Arkasından Sümer Varlık Yönetimi, Gıpta Ofis, Ufuk Yatırım bunlar arkadaşlar ve Kızılbük Gayrimenkul Ortaklığı da KZBG, bunlar arkadaşlar RSI değeri 90'ın üzerinde olanlar ki normalde 70 üzeri olanlar aşırı derecede köpüklü hisse diye düşünebileceğimiz teknik olarak arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Piyasa gerçekliğiyle örtüşmeyebilir bunlar ama teknik olarak arkadaşlar aşırı alım bölgesinde köpüklü diyebileceğimiz hisseler. 70 üzeri olanlar, 90 üzerinde olanlar da arkadaşlar iyice köpüğün köpüğü gibi düşünebileceğimiz durumlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.